Umut kaybetmesi için insanın dinamiklerinde iki önemli duygu var. Korku duygusu var, bir de umut duygusu var. Birbirini dengeleyen. Korku baskın olduğu zaman umut azalıyor kişide. Kaçınma davranışı ortaya çıkıyor. Saldırganlaşma ortaya çıkıyor. Kişinin toplumsal bilinç altında korku mu hakim, ümit mi hakim? Onu önemsemek gerekiyor. Umut duygusunu özellikle yok etmek için ciddi bir propaganda tekniği kullanılıyor. Hatta benim ilgimi çekti. Umut duygusunu ayakta tutmak için Hazreti Peygamber'in bir sözü çok kullanılıyor. Bakıyorum ben. O diyor öyle bir zaman gelecek ki o zaman da bir gargat ağacı var. O ağacın arkasındaki herkes, onun dışındaki herkes öldürülecektir anlamında bir rivayet var. Bütün Müslümanlar, bütün Yahudiler o bölge öldürülecek diye düşünüyor şu an. Onunla ilgili bir beklenti, ümit içinde. Sonra o ben araştırdım gargat ağacı kutsal bir ağaç diye. Öyle bir aslında bir çalı bu. Yani şu andaki teknolojiyle o çalının arkasında birisinin saklanınca kurtulması mümkün değil. Fakat bir benzetme yapacağım. Metafor tabii. Bir benzetme sadece. Hollywood, Holly kutsal demek. Wood, odun, ağaç demek. Hollywood, kutsal ağaç. Yani şu anda küresel olarak kutsal ağaç Hollywood kültürünün arkasına sığınabiliyorlar ancak. Onun dışında küresel yalnızlaşma, küresel zemini kaybettiler. Bence burada yani İslam dünyasının da öyle onlara gidip fiziken oradaki insanları katledeceğiz, öldüreceğiz diye beklentiye girmemesi gerekir. Abraham Lincoln'un bir sözü var. Düşmanımla sulh yaparak onu öyle öldürürüm diyor. Ve biz de burada o bölgede sulh yapmanın yollarına bakılırsa zaten küresel vicdan izole etti onu. O izolasyon, onların yok olması, yani bir İsrail pasaportuyla rahat rahat dolaşamaz bir İsrailli şu anda. Göğsünü gere gere ben Yahudiyim diyemiyor şu anda. Bu kimlik olarak ölmesidir bu onların. Yani o nedenle ilk savaşı beslemeyelim. Bu çağda savaşla değil, ikna ve inandırmayla psikopolitik çözümler üretmek gerekiyor.